Her insan kendi zamanındaki ilmi seviyeye, tekniğin ulaştığı noktaya göre düşünür. Bu elektrik keşfedilmeden evvel şu neticeyi hasıl edecek ilahi kanun bu eşya-i tabiiyede yok muydu? Bilinmiyordu. Bu keşfedilip ortaya çıkmadan, bu kanun anlaşılmadan insanlara bu elektriği anlatsaydın, kimse sana inanmazdı. Gene fizik ilmi ilerleyip de bugünkü seviyeye gelmeseydi, tonlarca ağırlığında bir uçağın havada durabileceğini bir insana anlatabilir miydin? Şimdi bir iki yüz sene evvel ölmüş adam dirilse, bu elektrik de ona peygamberlerin gösterdiği mucize gibi görünür. Havada tonlarca ağırlığındaki bir tayyarenin uçması da mucize gibi görünür. Çünkü onun zamanının ilmiyle bu mümkün değildir. Kainat, kavanini tabiiye-i ilahiye deposudur. İnsanlar bunları keşfettikçe ilahi kanunlara uyarak bir şey yaparlar. Radarı düşünün. Radar belli bir ilahi kanun, radyasyon, sesin havada yayılması, radyasyonun yayılması, enerjinin yayılması bilinmeden evvel sen görünmeyen bir cismin bir aksini radarda görebileceğini söyleseler inanır mıydın? Bunların her biri Allah-u Azimüşşan'ın kainata reksettiği bir kanunun keşfiyle anlaşılır hale geliyor. Bu anlaşılma fennin terakki ettikçe hudutları genişliyor. Hudutları genişliyor. Bu mesela en son keşif genlerin öğrenilmesidir. Genler bilinmeden evvel ki tıp ilminin anlayışını düşün, ne mümkündür ne değildir. Bu mümkün değildir. Kök hücre keşfedilmeden evvel başka bir hücreden alıp da bir insanın bir organını yenilemek kabildir deseler, hadi canım ölen şey dirilir mi demez miydi? Demektir ki bugünün fennine göre o işi düşünmek yanıltıcıdır. İlim o derecede terakki edecek ki o zamanın insanları için, o zamanın insanlarının ilmi seviyesi için aklen ve mantıken izahı olmayan, bugün dahi izahı olmayan, henüz o seviye varılmadığı için bir şeyin izahı yapılabilir hale gelecek.
O kanun keşfedilince onu laletayn bir insanda yapacak. Bu şundan dolayı bir netice olarak, mantıki bir netice olarak çıkarılıyor. Kıyamete yakın dünyanın yaratılış hikmeti ortadan kalkacak. Dünyanın yaratılış hikmeti ins-ü cin idraki seviyesinde iman teklifidir. İns-ü cin seviyesindeki iman teklifi teklif olmaktan nasıl çıkar? Meçhul olan meşhut hale, gayrimümkün olan mümkün hale gelince teklif olmaktan çıkar. Allah-u Azimüşşan insanlara elestü bir Rabbiküm sordu. Meleğe niye sormadı? Onun cevabı belli. Melek şerle mücehhez değil. İnsanlar ve cinler hem hayırla hem şerle mücehhez ve iradeyle teçhiz edilmiş. Doğru da yapabilir, yanlış da yapabilir. Bu teklif sahibi olmanın irade sahibi olmaya bağlı olduğunu, şerre de takati olması gerektiğini icap ettirir. Şerre iktidarı olmayanın yapacağı bellidir. Hayır, onu acaba hayır mı işleyecek, şer mi işleyecek diye bir imtihana sokmanın alemi yoktur. Kainatın varlık sebebi insan ve cin idraki seviyesinde imtihandır. İmtihan. Bu selahiyette teçhiz ettiğim insan ne yapacak? İyilik yaparsa mükafat, kötülük yaparsa mücazat. Mukabilinde üstelik. Allah-u Azimüşşan merhameti gadabına galip olduğu için insanı akılla, idrakla, izanla teçhiz etmesine rağmen hakikati bulun. Demin benim yaptığım gibi kainata bak. Bu kendi kendine olacak bir şey değil. Ağaç topraktan armut elma imal ediyor. Bunu bir kimyager yapamıyor. Bunu bir nizamlayan var. De deyip bırakmamış. Peygamberler göndermiş. İnsan idrakini aşan gerçekler için peygamberlerin tebligatıyla onlara yardım etmiş. Rahmeti gadabından galip olduğu için. Peygamberler gelmeseydi işte o mucizeyi anlayamadığımız gibi biz başka şeyler de anlayamazdık. Bugün inanmakla mükellef olduğumuz işleri de, meleği de, cinni de anlayamazdık. Peygamberin tablik tatbikatındaki mükemmellikten, anlayabildiklerimize hakim olan mükemmellikten, tecrübe edebildiklerimize hakim olan mükemmellikten ve doğruluktan, aklımızı aşanlarda da o doğrunun devam ettiğini kabul ediyoruz. Bu da aynen böyledir. Başka tabiatta meknuz kanunlar keşfedilecek. O kanunlara tevfikan bu yapılacak. Bunlar ulemanın sözleridir. Ama bunlar bunu badeheva söylemiyorlar.
Yani bugünkü bazı din alimleri gibi öyle işkembe-i kübradan yeni bir şey söylemek için atmıyorlar. Biliyorlar ki teklif ortadan kalkacak. Dünyanın varlık sebebi bu tekliftir. Bu beşeri hayatın sebebi de budur. Teklifin ortadan kalkması için iman aynen meleklerin tavrındaki gibi mecburiyet haline gelirse buna mükafat gerekli olmayacak. Mecburi. Yani sen bir odada oturuyorsun. Kapı açılıyor, içeriye bir tanıdığın giriyor. Bu arkadaşın Ali'dir. O Ali hoş geldin dedi. Ben de sana desem ki Ali iyi ki tanıdın ya, bravo. Alay mı ediyorsun, bu benim arkadaşım. Ama Ali kapının dışında konuşuyor. Sesinden ulan bu bizim Ali'dir dedin. Kapıyı açtı ki gerçekten Ali. Ben sana bravo derim, kızmazsın. Çünkü eserden müessire intikal ettin. Sesinden onu tanıdın. İşte bu masnuat-ı ilahiye kainatta Ali'nin sesi gibidir. Sesinden Ali'yi teşhis ettiğin gibi bu masnuat-ı ilahiyedeki kemalden, mükemmellikten, azametten, ahenkten onu yaratana intikal edersin. Halbuki o yaratanı kabul etmek, onun metafizik hakikatlerini kabul etmek, mucize tarzındaki hadiseler ef'al-i adiye haline gelirse mükafatı gerektirmez. Onun için bazı alimler bunu söylemişlerdir. Ben de bunu böyle tekrarladım. Bu kainata ait ilahi kanunların mantıki bir neticesidir. Ona başka bir şey söyleyeyim. İsrafil surunu üfürdüğü zaman bütün insanlar nebatların topraktan çıkışı gibi yeniden dirilecekler. Müslüman buna inanmıyor musun? İnanıyorsun. Neden? Nasıl dirilecek? Her insanın kuyruk sokumunda ucbu zenep denilen bir hücre vardır. Bir tek hücre. Vücut milyarlarca, yüz milyarlarca hücreden teşekkül eder. Bunlardan bir tanesi aynen civa gibidir. Toprakta çürümez. Nasıl ağaç küçük bir tohumdan koca çınar ağacı oluyor? Toplu iğne başı kadar bir tohumdan, topraktan sermayeyi alıp kullanarak otuz metre yükseklikte insan kucaklayamaz ağaç oluyor. Aynen o insanın ucbu zenep denilen bir tek hücresi de toprakta civa gibidir, çürümez. İsrafil surunu üfürdüğü zaman topraktan mevad-ı tabiiyesini alır ve süratle televizyonda büyümeyi gösterirler bir bitki süratle zamanı e, ortadan kaldırmak için süratlendirirler. Bir filmi süratlendirir gibi. Üç beş dakikada Aynı müşekkel, cennetlikse vücudunun en zinde zamanında, cehennemlikse köhne ihtiyar olarak dirilecek ve mahşere gelecek. Peki buna inanmıyor muyuz? İnanıyoruz. E bu dünyada olacak bir iş midir? Ucbun zenep bir tohumdan yeniden bir insan meydana gelmesi. Ama bir ağaç tohumundan bir ağaç meydana geliyor, görüyorsun. Allahu Azimüşşan dinin metafizik hakikatlerini kavrayabilmemiz için dünya aleminde bize misal kabilinden o gerçeklere intikale medar olacak unsurlar yaratmıştır. Bunların birincisi rüyalardır. Sen hayatta bir anda burada, bir anda Hindistan'da olabilir misin? Olamazsın. Ölmüş ananla babanla konuşabilir misin? Hayır. Ama rüyada bu olur. Rüya başka bir alem. Rüyadayken sen aynen hayatta yaşıyormuş gibi hissedersin. Hayatta olmayacak işleri görürsün. Hayatta fiilen olabileni de görürsün, olmayacak olanı da görürsün. Rüya bu hayata nazaran neyse, bu hayat da ahirete nazaran aynıdır. Veya ahiret de bu hayata nazaran aynıdır. Orada cari olan kanunlar başkadır.